Mersin'in en tehlikeli yollarındayız. O ne ya?
Yani o taraflara bak. Çek yani. Çok yarmış. Uçurum.
Trabzon Derebaşı virajlarından daha tehlikeli arkadaşlar. Bu yoldan bir çıksan selamun aleyküm. Aşağının inci boncuğu görükmüyor.
Oraya taş mı?
Durmasaydın gittiydik. Haydi haydi Allah.
Masraf daha mı çok çarpacaktı acaba?
Allah Allah, çok tehlikeli. Bir hata gitti ha. Abi,
Altı olur yoksa bir şey yok. Burası uçurum var mı?
abi aşağıyı düşünemiyorum ya. Aşağı te aşağı çok tehlikeli ya. Yağmur yağıyor.
Bir de şu karşıya baksan geçeceğimiz iller ne biçim?
Abi nereye gideceğiz, ne yapacağız ben de bilmiyorum ya. Aşağılar uçurum abi ya. Aman.
Şurada yok.
Yol bitiyor herhalde ya. Yol orada nereye gidiyor? Yol daha, daha tünele mi gideceğiz acaba? Ne yapacağız ben anlamadım. Hakikaten de bitti lan. Hakikaten de bitti lan yol.
Buradan aşağı mı geçiyor?
Yok la. Varmış lan yol. Abo. Abi buralar. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Aman. Mersin'in en tehlikeli yolları. Aa, şu yoldan geldik. Oo. Bundan tehlikeli, buradan tehlikeli bir yol varsa çıksın biri göstersin. Aha, karşıdan geldik. Çok karşıya gidiyor. Allah Allah. Aman ha, dikkat et. Bir inersin te aşağı kadar gidiyoruz. Burada daha tehlikeli. Aman ha aman. Derebaşı virajları bok yemiş buranın yanında.
Abo. Ha? Dur abi ya. Dur biraz daha geri. Tamam dur kafana göre. Arkadaşlar şu an Mersin'in en tehlikeli yolundan geldik. Ve de şuradan devam edeceğiz. Şu tepeye çıkayım bir video çekeyim bakayım. Aha buradan gideceğiz. Buradan gideceğiz de karşıda yol gözükmüyor. Oraya nereye gideceğiz onu bilmiyorum. Buradan da kör duman sis geldi. bir Eylül iki bin yirmi dört.
Abi o yol aşağı aşağı inip gidiyor herhalde ya.
Ne?
O yol aşağı inip gitmiyor mu?
Aşağıda bir yol var ya. Gördüm. Şu dağlar orada.